Herkese merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün YouTube'dan ne kadar kazanıyoruz, nasıl para kazanılır ve kanalımız hakkında sizlere bilgilendirme ve çevreden gelen geri dönüşlerle ilgili bilgiler vereceğiz.
Tepkiler.
Tepkileri. Öncelikle Hasan, çevreden gelen geri dönüşler hakkında ve kanalın büyümesi hakkında neler düşünüyorsun? Arkadaşlar anlat.
Kanalımız şu an çok güzel gidiyor.
Evet.
Yani ilk başladığımız zaman çok bizi bir normal olduğu gibi tanıyan yoktu.
Evet.
Ama şu an abonelerimiz yükseldikçe, bizi destekleyenler çoğaldıkça çevremizden tabii güzel tepkiler almaya başladık.
Aynen.
Mesela ne gibi?
Yani mesela videoların kalitesi, videoların içerikleri, ondan sonra
Evet.
Doğallık.
doğallık, eğlence, hani kalite.
Doğallık, evet.
Şu an tabii.
Bunun için zaten yeni kamera aldık bunun.
Şu an hani videolarımız çok güzel gidiyor. Herkes hani yorumlar tabii herkes memnun.
İlerleyişten memnunuz yani.
Şu an çok bir sıkıntı yok ama arada tabii böyle öneriler sunanlar oluyor illa ki normal olarak.
Evet, izleyicilerin yorumlarına değer veriyoruz arkadaşlar.
Ha, şöyle yapsanız daha iyi diye. Onun dışında kanalımız şu an iyi bir ilerleme yakaladı. İyi bir ivme yakaladı. İyi gidiyor. Bakalım inşallah daha iyi olacak. Yükseleceğiz yavaş yavaş.
Evet, söz sende Şerafettin.
Desteklerini bekliyoruz.
Ben de aynı şekilde Hasan'a katılıyorum. Kendi açıma YouTube'daki videolarımızı gerçekten beğeniyorum. Özellikle intikam serileri ve Survivor serisine de başladık. O da güzel. Ayrıca çevremizden gelen geri bildirimler, geri dönüşler olarak da çoğunlukla arkadaşlar kaliteden memnunlar. İçeriklerden memnunlar. Biz nasıl memnunsak onlar da öyle.
Tabii.
Bu şekilde devam etmemizi söylüyorlar.
Bir saniye araya gireceğim. Bir de çevremiz ne kadar kazanıyorsunuz diyor. Onu da az sonra açıklayacağım.
Ha, birazdan da YouTube'dan ne kadar kazanıyoruz, nasıl para kazanılır, bu işin profesyoneli Şükrü. Bize göre daha iyi biliyor.
Profesyonel değil mi? <laughs>
Bize göre daha iyi biliyor. Sizlere bu konuda bu aydınlatacak. YouTube'a da başlamak isteyen arkadaşlar olur.
Zaten abone çoğaldıkça insanların aklındaki ilk şey ne kadar kazanıyorsunuz?
Evet, ilk şey ne kadar kazanıyorlar. Biz zaten doğal ile şu anda açıklayacağız.
Ne kadar kazanmaya başladınız?
Aynen öyle. Sen söyle bir şey de Şükrü kanal hakkında.
Şimdi kanal hakkında düşüncelerim şu, %80 olumlu.
Sen de yarım ekmek.
Kanal güzel gidiyor. Yeni bir kanal yani çok da açalı bir süre olmadı. 5-6 ay oldu. Şu an gayet memnunuz. Geri dönüşler çok güzel.
Geri bildirimleri efsane.
Yani aynen. Yani çevremiz olsun, arkadaşlar, akrabalar falan filan. Yani inşallah daha güzel yerlere geliriz arkadaşlar. Sizin de tabii burada desteğiniz çok önemli. Videolarımıza yorum yaparak, abone olarak, çevrenize paylaşarak, etkileşimi çoğaltarak daha güzel dönüşler alırsak biz de aynen.
Evet arkadaşlar. Daha iyi videolar gelecek inşallah. Şimdi gelelim YouTube'dan ne kadar kazanıyoruz ve YouTube'a yeni başlayan bir kişi nasıl para kazanır?
Neler yapmalı?
Neler yapmalı? Hangi aşamaları tamamlamalı?
O zaman
Önce hangi aşamaları tamamlamalı gerektiğini söyle. En son ne kadar kazandığımı söyle. İstersen şu güne kadar masraflarımızı söyleyebilirsin.
ya şimdi önce YouTube'a başlayan bir kişi kanal açacak.
Kanala.
Ondan sonra ilk başlayan birinin mesela şöyle yapması lazım. Düzenli video.
Düzenli. Mesela haftada kaç tane atabiliyor? Mesela diyelim haftada 2 tane atabiliyor. Aynı günde aynı saatte atmaya çalışması lazım.
Ya bir de tavsiyeleri de ver. Evet, o da güzel.
Çünkü biliyorsunuz YouTube'un algoritması var. Buna göre bir şeyler yapıyor. Yani sizin bir topluluğunuz var diyelim. O topluluk sizi ilk baş zaten şöyle kanal açtınız. İlk önce arkadaşlarınıza, çevrenize, akrabalarınıza abone yapın kendinize. Belirli bir orada bir kitle oluşturun. Mesela video yüklediğiniz zaman onlarla paylaşın.
Kemik kadro olsun en baştan.
Yani etkileşim alsın. Etkileşim aldıkça tabii ne yapacak? YouTube videoyu öne atacak.
Öne atacak.
Yani ilk baş bu. Yani video çektin, arkadaşlarına, akrabana vesaire herkese attın. Daha sonra ne yapabilirsin? Videoları mesela <clears throat> uzun uzun yaptığın zaman çok kemküm yapmaman lazım. İzleyiciye istediğini vermen lazım. Saat tamamlamak için arkadaşlar ilk başta aslında yapabiliyorsanız günlük uzun video atmanız lazım. Çünkü biliyorsunuz YouTube'un 4000 saat ve 3000 saat kuralı var.
Evet.
Shorts'lardan para kazanmak için 3000 saat kuralı var.
Ha, şimdi onu diyecektim, shortslar.
Shorts için değil mi o?
Evet, uzun videolardan kazanmak için 4000 saat kuralı var. Yapabiliyorsanız her gün uzun videolar atın. Ama attığınız zaman hep aynı saatlerde de atın. İkinci olarak Shorts'larda mesela 500 abone, 3000 saat ve 3 milyon görüntüleme kuralı var. Bunu yaptığınız zaman Shorts'lardan para kazanabiliyorsunuz.
Bunun içinde en az 1000 abone değil mi?
Tabi.
En şart.
Yok, Shorts'larda 500 abone.
500. Bir uzun videoda.
Uzun videolarda 1000 abone şartı var. 4000 saat izlenme şartı var ve 10 milyon abone, 10 milyon Shorts görüntülemesi var. Ama şeyde iki kural var. 1000 aboneniz olduğu zaman ve uzun videolarda 4000 saate ulaştığınız zaman kanalınız para kazanmaya açılıyor. Shorts'larda da 500 abone, 3000 saat veya da 3 milyon Shorts görüntülemesinde kanal para kazanmaya açılıyor.
Evet.
Bu şekilde yaparak yani kanalınızda daha çok
Mesela bir YouTube'a başlayan kişi nasıl daha hızlı abone olabilir?
daha hızlı nasıl abone olabilir? Mesela kendince bir içerik üretebilir. Shorts mesela bir nasıl diyeyim, bir konu olabilir.
Hı.
Müziklerle ilgili bir şey. Herhangi bir şey bir örnek veriyorum. Bir şey yiyerek bile shorts çekebilir.
Uzun videosunun kısasını halini, en vurucu halini Shorts'a atabilir.
Hı. Aynen o şekil kanalına link, o videonun linkini de koyabilir ilgili videolar bölümüne.
Oradan izleyici kazanabilir. Evet.
Yani tavsiyem Shorts'tan çok abone kasabilirsiniz. Hatta uzun videolarınızı oraya da yerleştirirseniz Shorts'lardan gelen olur, izlenir.
Linkini koyabilirsiniz.
Tavsiyemiz bu. Geçelim.
Şimdi gelelim ondan önce. Şu güne kadar masrafı ne kadar masraf yapmış olabiliriz?
Evet. Aynen çok güzel, çok güzel verelim.
Fiyat versek mi?
Arkadaşlar bizim şu ana kadar kanala yatırımımız, yani şu anki gerçi ekonomiye göre çok düşük bir miktar ama
Var yine bayağı var ya.
bayağı var. Yani arkadaşlar biz 20 küsüre kamera aldık. Biraz daha profesyonel çekelim diye.
60 var ya. Rahat.
Kameramız bu arada bizim en son çıkan model.
En son en iyisini almaya çalıştık arkadaşlar. Zaten şu an en iyisi diye biliyorum.
DJI'nin 4'ü en son çıktı şu an. DJI model 4 Pro. Özellikleri falan çok iyi. İnternetten bakıp araştırabilirsiniz.
Ya toplam 60 bin <clears throat> tabanlarında var. 60 küsü.
Bence 70'i bulmuştur.
Vardır.
Düz hesap 70 bin lira harcamışızdır şimdiye kadar.
Evet.
İnşallah bunların karşılığını emeğini alacağız.
Şimdi gelelim biz YouTube'dan Demirkol'lar kanalı olarak ne kadar kazanıyoruz? Sen ne diyorsun?
Sen şimdi maddi imkanı olana YouTube'a başladığı zaman bu kamerayı öneriyor musun yani?
Bence öneriyorum, güzel.
Ben de öneriyorum.
Bir de zaten arkadaşlar bizim hani mesela 4K çekiyor. Biz 4K video çekmiyoruz. Yani 1080p veya 2K çekiyoruz şu an.
Evet.
Ve artık açıklayalım mı ne kadar kazanıyoruz?
Demirkol'lar kanalı YouTube'dan şu ana kadar ne kadar kazandı, ne kadar kazanıyor?
Açıklayayım mı?
Açıkla.
Arkadaşlar biz şu anda 1303 abonemiz vardı en son.
Evet.
Shorts görüntülememizde
Küsuratlı 300.
320 bin lira yakın.
Toplam görüntülenmemizde 500 bine yakın. 500 bin olmuştur hatta.
Toplam görüntülememiz 400, en son 419, aynen 500 bin diyelim biz ona düz.
Geriden geliyor ya, 500 bin olmuştur yani.
Saatimiz de şu anda aşağı yukarı aynen 1000 saate yakın arkadaşlar.
1000 saate yakın.
O yüzden şu an kanalımız para kazanmıyor. <laughs> Daha saati dolduramadık maalesef.
Bütün şartlar yerine getirdik. Sadece uzun videolardan izlenme saatimiz eksik. Onlarla beraber kanalımız para kazanmaya açılacak. Şu an Demirkol'lar kanalı olarak YouTube'dan herhangi bir kazanç elde etmiyoruz.
Sıfır. Etmiyoruz, sıfır. Arkadaşlar yani evet, aynen bir nevi açıklama olsun.
Bunu da soranlar olduydu. Bu bir nevi de açıklama olsun.
Çevremizdeki arkadaşlarımız falan ne kadar kazanıyorsunuz? Yani gizlemeyin, söyleyin falan filanlar oluyor işte arkadaşlar.
Aynen.
<clears throat> Biz de bunu bir açıklama videosu çekelim dedik. Arkadaşlar şu an yani şöyle bir istekte bulunacağım, ricada bulunacağım. Yani arkadaşlar videolarımızı izlediğiniz zaman yani videoya yani bir beğeni, yorum, düşünceleriniz, mesela hangi içerikleri çekebiliriz onları söylerseniz tavsiyeleri tabii evet.
<laughs> Aynen. Tavsiye açığız.
Eleştirileri de açığız yani.
Aynen öyle.
Mesela bir yerde yanlış yapabiliriz. İnsanca mesela insanca uyarabilirsiniz.
Bunları
Yani şurada olmamış, şu yanlış olmuş.
evet. Güzel bir dille, akıcı bir dille uyarabilirsiniz.
Aynen. Arkadaşlar yani sadece sizden istiyoruz. Destek, çevrenizde videolarımızı paylaşmak, önermeniz. Umarım bakın yani açık söylüyorum, sizin desteğinizle biz çok güzel yerlere geleceğiz.
Aynen öyle.
Yani çok güzel içerikler üreteceğiz. Çok güzel bir burada kitle, aile oluşturacağız.
Oluşturacağız.
Beraber eğleneceğiz açıkçası.
Aynen öyle. YouTube'a başlayan bir kişi de buradaki anlattıklarımızla uygulayıp başlayabilir.
Çünkü biz aynen.
Baş söyleyeceğin bir şey var mı Hasan?
Benim bu kadar söyleyeceğim.
Yani benim de bu kadar.
Kanala abone olup beğenip yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.